Merhaba arkadaşlar, ben Barış Can Dalak. Bugünkü konumuz Dreamweaver'da Spry Accordion kullanımı. Bunu göstermek için daha önceden yaptığım bir e, siteyi göstereceğim. Siteden kastım öylesine yapılmış bir şey. E, bakın bu arka plan renkleri falan hep değiştirebiliyor, değiştirilebiliyor bunların. Onları tek tek yapacağız zaten. Şimdi başlayalım yapmaya. Dreamweaver'ı açıyoruz ilk önce tabii ki. Buradan H T M L'e giriyoruz. Adı deneme olsun. Öylesine yapıyoruz zaten. Site, new site, deneme olsun. Masa üstüne gelip benim oluşturduğum o deneme klasörünü buluyoruz. Kaydet diyoruz. Save deyip çıkıyoruz. Şuraya geliyor klasör. Yani şu klasör. Oluşturmuştum ben bunu az önce. Buraya giriyoruz. Burada şimdi başlayalım. Design'e mesela buradan Spry Accordion'u kuracağız. Ama ilk önce şey söyleyeyim. İster Layout'tan ister Spry'dan kurabilirsiniz bunu. İki tarafta da vardır yani. İki menüde de vardır. Ama hiçbir farkları yok. İkisi de aynı. Buradan kuruyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ne diyor? Buraya şey indeks dosyanızı kurmadınız diyor. İndeksimizi kuruyoruz. Kaydet diyoruz. Bu buraya geldi. Bunu gösterelim bir internet sayfamızda nasıl duruyor. Bu dediği şeyler de C S S ve JavaScript'tir. Onları da kurduğunuzda o e, klasörünüzün içine gelirler. Onları da bir göstereyim. Şu Spry Assets dosyası. Buraya geldi iki tane. Bu e, bir tanesi JavaScript. Şu JavaScript. Şu da e, şey C S S dosyanız. Şimdi Dreamweaver'ı tekrar açıyorum. Bunu göstermiştim ama bakamamıştık. İşte bu geldi ama gördüğünüz gibi fazla uzun bu. Yani bir web sayfasında çok yer kaplar. Bunu kısaltmak istiyorsunuz. Onu hemen yapalım. Ama ondan önce şeyi anlatayım. Şimdi mesela burada iki tane var. Bunu istediğiniz kadar arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Buraya art, artıyı her bastığınızda buraya bir tane ekler. Ekler. Sonra eksiye bastığınızda işte ise şurada seçtiğiniz dosyayı siler. Mesela label üçü bastığınızda siler. Label iki buraya basıp label ikiye geldiğinizde eksiye bastığınızda label iki gider. Bizde iki tane olsun, çok da gerek yok ya da üç yapalım onu. Ee, mesela üçüncü dosyayı ben en başa koymak istiyorum. Şuna bastığımda üç en üste çıkar. Ben biri ise en aşağı almak istiyorum. En alta yani. Şuna bastığımızda ise bir en, alt, en alta iner. Bunun adı akordeon bir değil de Spry olsun.
Ondan sonra e, bir bakalım ne olmuş. Gördüğünüz gibi sadece labellerin yerleri falan değişti. İlk şimdi şey yapalım. Bunu keselim buradan. Çünkü öyle gerekecek. Bir tane e, table oluşturuyoruz. Yani tablo oluşturuyoruz. Bunun genişliği dört yüz. Yani bir tane şey olacak. Yani tablo olacak. Fazladan e, bloklar eklemeyin. Bir blok içine koyacağız her şeyi. İkisi de bir, bir olsun. Tamam dediğinizde gelir buraya zaten tablonuz. Buraya yapıştırın. Tekrar e, Spry Accordionunuzu. Şimdi buraya geldi. Bakalım nasıl gözükecek. Gördüğünüz gibi az önce uzundu. Şimdi dört yüz genişliğinde, dört yüz piksel genişliğinde bir tablo haline geldi. Devam edelim. Şimdi ise bunların rengini, arka planını falan değiştirelim. Mesela ben e, bunun adını falan değiştireyim. Şuraya, şuradakiler aynı zaten onların. Bu e, kod kısmı, bu design kısmı. Burayı ben menü yapacağım. Bunu da konu yapacağım. Konu. E, bu menüye bir başlık ekleyelim. Bu spray olsun. Bu da akort olsun. Hadi diyonu ekleyelim. Akordeon olsun. Ee, şimdi buraya geldiğimizde bunlar geldi zaten yerlerine. Şimdi bu menünün olduğu yeri değiştirmek istiyorsunuz. Bu menünün yanında yazar zaten. Şurada akordeon panel tab. Bunu e, burada C S S kısmından değiştirebilirsiniz. Ya da daha kolay bir yolu var. Oradan onu da göstereceğim. Akordeon panel tab. Bunu unutmayın. Şuradan gelip onu buluyorsunuz. Bulduk burası. Burada değiştirdiğiniz her şey şu menüyü etkiler. Bu menünün olduğu yeri etkiler. Aynı zamanda bu konuyu da etkiler. Çünkü bunların ikisi aynı ıı, mertebe üzerinde. Aynı yerin üzerinde. Şimdi değiştirelim. Ama ilk önce bunu daha kolay bir yolunu göstereyim. Şu sağınızda All Rules yazar. Oraya girip ıı, burada ne yazıyordu? Accordion Panel Tab. Şunun üzerine çift tıkladığınızda bunun ıı, C S S'i açılır zaten. Buradan background'ını ayarlayalım. Ne renk olsun arka plan? Ee, ne olsun? Açık turuncu olsun. Fazla uğraşmayalım. Sonra burası da koyu gri olsun. Yani kendi rengi ama belli olmaz kendi rengi pek fazla öyle. Belli edecek bir renk, yani mavi olsun. Apply deyip OK dediğinizde bunlar geldi. Bir bakalım ne olmuş. Evet diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar turuncu oldu ama bu hala beyaz. Neden? Çünkü bu seçili dosyanız. Açık olan dosyanız değişmez. Onu, onu değiştirmek için ayrıyetten, ayrıyetten başka şeyler değiştirmeniz gerekiyor. Ama bunlar gördüğünüz gibi çalışıyor şu anda. Ve şu başlık da çalışıyor. Bir tek şu açık olan dosyada açık olan dosya sadece e, bu renk gözüküyor. Rengi değişmiyor.
Şimdi şu ıı, Spry Accordion yazan yerleri değiştirelim. Şu iç kısımları değiştirelim. Orayı değiştirmek içinse şuraya gelip bakıyoruz. Şurayı seçti. Yani şuraya alacağız. E, Accordion Panel Content. Burayı buradan bulup seçiyoruz. E, bunun background'ını ben e, benim o klasör dosyalarımın arasında image isminde bir tane dosyam vardı. Yani background'ım vardı. Onu seçtim. E, onu, yazı renklerini de ne renk yapalım? Açık mavi olsun. Apply deyip OK dediğimizde F on iki deyip görelim. Oradan daha güzel görürüz. Şuraya geldi. Ama seçmedi. Seçili olmadığı zaman. Seçseniz de bu değişmez de şunlar maviye dönüyor. Görüyorsunuz onları. Şu an bunun arka planı benim o seçtiğimin, seçtiğim arka plan oldu. Gördüğünüz gibi geliyor tek tek. Ondan sonra neyi değiştirelim? Ee, şimdi bunun hover'ını değiştirelim. Yani şu. Mesela bunun üzerine geldiğimizde gördüğünüz gibi bunun rengi griye dönüyor. Mavi şu an. Mavi ama şu an böyle gri, gri oluyor. Onu değiştirelim. Onu da nereden değiştireceğiz? Bu neredeydi? Bu akordeon panel tab'taydı. Gördüğünüz gibi. Bu hover'ı değiştiriyoruz buradan. Ee, bunun color'ı az önce e, griydi bu. Şimdi ne renk olsun? Kırmızı bir renk olsun. Açık kırmızı olsun. Ya da açık kırmızımız yoktu, evet. Açık kırmızı olsun. Derken olmadı. Açık kırmızı oldu evet şu an. F on ikiye basıp evet dediğimizde şu an üstüne, üstüne geldiğimizde e, kırmızı olması gerekiyor. Ama yine kırmızı olması. Neden? Çünkü bu az önce dedi, az önce de dediğim gibi bu farklı bir alanda incelenecekti. Ama bakın seçmediğim dosyalar şunlar e, şu an kırmızı oluyor. Pek belli olmuyor ama onu belli edelim biraz. Değiştirelim rengini. Şu hover'a tekrar gelelim. Bunu kırmızı değil de yeşil yapalım, belli olsun. Okey diyelim. Şimdi açık olmayan her dosya gel üstüne geldiğinde yeşile dönecektir. Şu an bu açık yeşil. Ama bu dönmeyecek. Çünkü bu seçili dosya. Mesela bunu seçersem bunun üzerine geldiğimde bu yeşil olur. Ama mesela burayı seç tıklayıp böyle gider böyle bakarsam yine bunlar yeşil olur ama bunlar maviye döner. Onları da ayrı inceleyeceğiz. <coughs> Şimdi onları değiştirelim. Ee, buradan az önce de dediğim gibi şurada akordeon panel tab şurası. Şimdi onu değiştireceğiz. Buradan color'ı ne renk olsun? Şöyle kapalı bir lacivert olsun. Arka planı da değiştirmeye gerek yok ama değiştirelim. Şöyle bir renk olsun. Şimdi ne olacak? Bakalım. Şimdi ise az önce iyiydi ama dur. Çok koyu renk, koyu renk oldu. Şunu değiştirelim şuradan. Open. Diyelim.
Background'ını biraz açık yapalım. Açık bir yeşil olsun. Gözükmüyor yazı. Hı, oldu. Şu anda gördüğünüz gibi e, bunun background'ı değişti. Bir de yazı tipi değişti. Şu an az önce maviydi gördüğünüz gibi. Şu an e, koyu lacivert. Ma ma açık maviden koyu laciverte döndü. Kapatalım. Şimdi şeyini değiştirelim. Açıldığında rengi değişecek. Tıkla, tıklayalım. Az önce bu hep sürekli koyu gri gözüküyordu. Bakalım. Şöyle bir renk seçelim. Background'ında şöyle bir renk sallayalım direkt. Bakın şimdi ne olacak. Şimdi üzerine, üzerine geldiğimizde background'ı değişiyor hakikaten. Background'ı mora dönüyor. Ve üzerine geldiğimizde de açık maviye dönüyor menü. Az önce griye dönüyordu. Şimdi açık maviye dönmeye başladı. Çünkü orada değiştirdik onları. Ee, devam edelim. Sırada e, bu şey var. E, şu dosya. Şu dosya var. Bu dosyada bunu değiştirelim, gene göreceksiniz. Bu dosya bu menünün olduğu yeri etkileyecek yine. Şurada zaten vermiş kendisi mavi. Yani şu renkler. Biz de daha açık mavi verelim. Şunu da öylesine bir hiç kullanmadığımız bir renk seçelim. Sildik galiba onu. Bir geri alalım. Tekrar bakalım. Evet, duruyor şu an. F on iki diyelim. Evet. Şu anda çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Üzerine geldiğimizde açık maviye dönüyor şeyler. Ee, bu renkler açık mavi oluyor. Hepsi, hepsi, hepsi mavi oluyor. Zaten bunları biz mavi seçmiştik. Bunları da daha sonradan mavi seçince hepsi açık mavi oldu. Şans işi. Ee, sonra son olarak da bu açılınca open olması. Yani açıldığında e, rengi değişmesi. Bunun öbürlerinin rengini değiştirecek bu. Ee, şimdi zaten görünce anlayacaksınız nelerin rengini değişeceğini. Bu sefer turuncu da kullanmıştım da hep aynı renkler zaten. Farklı renk olacak hali yok. Şimdi bunların üzerine geldiğimizde gördüğünüz gibi renk böyle oluyor. Bunun üzerine geldiğimizde ise burası yeşil. Bunlar öyle, öyle olacak. Öyle olması gerekiyor çünkü. Ve üzerine tıkladığımız renk maviye dönüyor. Bunlarsa ıı, koyu mor gibi bir şey o. Tam belli olmuyor ama.
Ee, bunu bu kadar değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha değişiklik yapmak istiyorsanız başaramazsınız büyük ihtimal. Çünkü değiştirebileceğiniz başka bir şey yok burada. Ee, bunlar C S S'lerin hepsinde bunlar vardır. O şu an şurada gördüğünüz C S S'in içine her şey yüklendi şu an. İsterseniz tek tek bakarız ama neyse bakalım. Zamanı çok fazla olacak. Mesela şuradan değiştirmiştik biz background'ını, color, color'ını. Bunlar hep buraya tek tek geldi. Gördüğünüz gibi. Değiştirdiğimiz her şey burada tek tek gözüküyor. Mesela şu an şuraya bir background ekleyelim. Bakalım ne olacak. Background'ı seçelim. Color diyelim. Kullanmadıklarımızdan bir renk seçelim şöyle. Şöyle bir renk olsun işte. Tamam diyelim. Şimdi girelim bakalım ne olacak. Evet diyelim. Gördüğünüz gibi şu renk daha bir açık bir renk oldu. Bana öyle geldi. Daha bir açık oldu sanki. Ee, böyle istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Hep aynı şeyler ama daha fazlası olmuyor. Bu kadar arkadaşlar bu. Daha yapabilecek bir şey yok burada. Hepsi zaten burada var. Yaptığımız her şey. Bakın buraya az önce göstermiştim content kısmı. Burada da e, panel tab kısmı. Zaten hepsi bundan ibaret. Panel tab ve panel content. Panel content'e background eklemiştik. Buna, buna ise e, color eklemiştik. Ve background eklemiştik. Bunlar duruyor. Başka da bir şey yok burada. E, iyi günler dilerim arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadar. E, iyi günler, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.